Mustafa Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi siz yaklaşık olarak 2 ay aşkındır horlama protezi kullanıyorsunuz. Bugün bir ayar için geldiniz. Ben böyle kullanan hasta olduğu zaman mümkün olunca video çekmeye çalışıyorum. Çünkü buradaki amacım şu, en iyi bu tedavi kullanan kişiler anlatıyor.
Evet.
Şimdi 2 ay öncesine geri gittiğimizde bu hastalık size ne gibi sıkıntılar yaşatıyordu? Neler yaşıyordunuz?
Hocam, hocam 2 ay gerisine döndüğüm zaman sabahları kalktığımda bir baş ağrısı, gözlerim sürekli kapanıyor, uyku isteği duyuyorum.
Hı hı.
Ama tabii ki sizle tanıştıktan sonra bu ürünü kullandıktan geldik.
Yok, peki önce o sıkıntılarınız vardı. Böyle yavaş yavaş kronolojik olarak devam edelim.
Heh, sıkıntı. Tamam.
Bu peki horlamanız vesaire desibeliniz, eşiniz falan bir şeyler söylüyor muydu?
Boşanma evresine geldik yani artık bunun çözümünü bul dedi bana.
Hı hı. Sonra ne yaptınız peki?
Sonra gittim doktora, kulak burun boğaza. Beni yatırdılar bir gün.
Hı hı. Uyku testi çektiler.
Uyku testinde yatırdılar. Bana CPAP cihazını öngördüler. Bunu aldım, denedim, 2-3 gün denedim. Rahat edemedim, uyuyamadım.
Hı hı. Ne gibi sıkıntılar yaşadınız mesela CPAP cihazı?
Hocam sağa dönemiyorum, sola dönemiyorum. Kendimi astronot gibi böyle uzayda bir boşluktaymış gibi hissediyorum.
Hı hı.
Uzun yolculuğa çıktığım zaman yanımda taşıyamıyorum. Ondan sonra sürekli yurt dışına çıkıp geliyorum ben. Onu sürekli yanımda götüremiyorum. Bunun gibi büyük sıkıntıları oldu.
Hı hı.
Kullanamadım.
Sonra biz size protez yaptık. Ondan sonra neler değişti hayatınızda?
Hocam protezi yaptıktan sonra sabah kalktığımda Allah razı olsun o kadar rahat kalkıyorum, huzurlu, baş ağrısı sıfır.
Baş ağrınız ne oldu? Hı hı.
Yok yani çalıştığım süre boyunca uykusuz kalmıyorum, gözlerim yanmıyor, rahatım. Eve gittiğim zaman normalde ben saat 7-8 gibi yatardım. Şimdi 12-1'lere kadar eşimle sohbet ediyorum, çocuğumla sohbet ediyorum.
Hı hı. Daha fazla kendinize zaman ayırabiliyorsunuz.
Zaman ayırıyorum kendime.
Evet.
Daha mutluyum, daha huzurluyum. Çok teşekkür ederim bunun için de size ayrıyeten.
Sağ olun. Biz de yorumlarınız için teşekkür ederiz.
Hı hı.
Artık bir sonraki kontrolde görüşmek üzere.
İnşallah hocam. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Sağ olun.
Sağ olun.